Of, çok kötü ayağım.
Kalkma kalkma. Dur bakalım bir otur bakalım. Dur.
İyiyim Meyri, iyiyim. Şu çantayı ver yalnız sen bana.
Domuz Servet. Tez zamanda cehenneme gider inşallah.
Unut sen Servet'i. Görmedim, bana tokat falan atmadı.
Nasıl görmedim ya? Attı tokat gördüm ya.
Meyri, unut diyorum.
Ay unuttum o zaman.
Tamam. İyi, hadi. Hayır sen kal.
Toprak geldi. Toprak geldi. Çok şükür.
Annesinin bir tanesi.
Anne gidelim bu evden.
Ne oldu sana böyle? Yüzün gözün her yerin yara bere içinde oğlum.
Ya bu evden gidelim yoksa ben bir daha kaçarım.
Anneciğim ne olur yapma böyle. Ne olur üzme beni artık.
Anneannemlere gidelim. Hem orada bak Feraye yengem de var.
Aa, hiç öyle şey olur mu Toprak? Senin evin burası deden. Bak baban da çok üzüldü, öyle değil mi Servet?
Evet. Ben ondan özür diledim baba. Hem arabada konuşup anlaşmadık mı oğlum?
Hadi gel ben seni bir yıkayayım. Üstünü başını değiştirelim gel.
Dur bir dakika. Aslan oğlumu kucağımda ben çıkartacağım yukarıya.
Ben yürürüm.
Aç kapıyı.
Giremezsin. Canı burnunda hepsinin vallahi keserler seni.
Asiye aç şu kapıyı, bağırırım yoksa.
Ya yapma. Kendine acımıyorsan Yaman Bey'e acı.
Çekil şuradan.
Bu ne cüret Belgin Filiz? Silahları kuşanıp gelseydin bari.
Ne işin var burada? Ne istiyorsun ailemden be kadın? Ha ben senin anlayacağın dilden konuşmayı da bilirim. Adamı imandan çıkarmadan çek git şuradan.
Bana istediğiniz gibi davranabilirsiniz. İstediğiniz gibi hakaret edebilirsiniz. Ben bunların hepsiyle baş ederim. Ama o daha çocuk. Siz bana olan nefretinizi ne diye ondan ve annesinden çıkarıyorsunuz? Bu nasıl bir acizliktir ya? Geldim işte karşınızdayım. Alın hıncınızı benden. Ne demek istiyorsanız yüzüme çatır çatır söyleyin. Çıkarın öfkenizi benden. Hadi buyurun bekliyorum.
Hadi uzatma artık Belgin, hadi çık.
Bırak. Ya siz böyle bir evde oturuyorsunuz. Güzel güzel giyiniyorsunuz falan. Arabalarınız var, şirketleriniz var. Güçlüsünüz yani. Bu gücünüzü kalkıp bu çocukla ve annesinin üzerine deniyorsunuz. Yakışıyor mu size ya?
Çek git şuradan. Günah sokma bizi.
Ben bu işin peşini bırakmayacağım. Eğer bir daha bu çocuğa zulmederseniz yapacağımı bilirim. İşte o zaman görürsünüz basmaneden çıkma Belgin Filiz kimmiş. Duydun mu Servet Bey?
Tamam tamam hadi hadi.
Toprak iyi. Annesinin yanında. Bundan sonra daha da iyi olacak. Çocuk aklıyla bazı şeyleri yanlış anlamış, hepsi bu. Büyütme sen de daha fazla meseleyi. Kendini rezil etmeden çık git bu evden.
Toprağın çantası.
Kim oluyor bu kadın ya?
Duyan da anası sanır.
Toprak onun nesi ki? Kendi evimde beni tehdit ediyor, meydan okuyor.
Bu eve böyle elini kolunu sallaya sallaya girebildiğine göre Kevser Hanım'dan yüz buluyor demek ki.
Ben gerekenleri söyledim. Bir daha kapımıza dayanmaz. Şimdi asıl önemli olan Toprak'ın neden evden kaçtığı. Bunu neden yaptığı. Eğer hala anlamayan varsa okusun anlasın.
Feraye,
Nasıl buldun beni sen?
Meyri olanları anlattı. Servet'le kavga etmişsiniz. Şimdi gidip o itten hesabını soracağım.
Yaman, dur. Yapma. O da babası ne de olsa korkudan ne yaptığını bilmiyordu. Boş ver sen götür beni buradan. Hem Meydi yarım aklıyla uydurmuştur bir şeyler.
O zaman ne işin var burada?
Toprağın çantasını getirdim.
Neden beni aramadın?
Telefonumu evde bırakmışım. Öyle çok hızlı oldu her şey.
Ne olursa olsun beni araman lazım. Bu insanlarla niye yüz göz oluyorsun ki?
Doğru haklısın ama işte Meyri gelip Toprak bende deyince öyle çıkıvermişim evden.
Senin toprağa olan ilgin beni Servet'le karşı karşıya getirecek. Kevser de arada kalacak. Dikkatli ol biraz.
Tamam dikkat ederim. Hadi gidelim artık.